Merhaba hanımlar, sizinle çok güzel bir oya ile karşınızdayım. Çok güzel bir oya yapacağım sizinle. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Siz abone olursanız, like atarsanız daha çok video atarım. İnşallah. Konuşamadım, heyecanlandım. Allah'ım sana geliyorum. Abone olduysanız, oldunuz mu? Güzel hanımlar. O zaman ben de oyamın yapılışına geçerim. Siz abone olduysanız tabii ki de. Şimdi oyamın yapılışına geçeyim. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Altı batım yapılı zaten. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Bir örümcek yaptım. Gördüğünüz gibi yandaki tığ batıma bu örümceğimi kapattım. Bir kere zincir attım. İlmeğimi uzatıyorum. Tekrardan bir örümcek yaptım. Batıyorum yandaki tığ batıma. Tekrar örümcek yapıyorum. Bu şekilde alt tabanımız çok basit. Örümcek yap, yandakine bat. Örümcek yap, yandakine bat arkadaşlar. Çok basit bir oya. Bu şekilde bakın. Siz de görüyorsunuzdur. Umarım. Bir dakika arkadaşlar. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Uzatıyorum. Örümcek yaptım. Yandaki tığ batıma geçip kapattım. Bir kere zincir atıp örümcek yapıyorum. Arkadaşlar yandaki tığ batıma geçip kapatıyorum. Bu şekilde uzatıyorum. Hepsini eşit yapmaya dikkat edin. Yandaki tığ batıma geçip kapattım. Uzattım. Örümcek yapıp yandaki tığ batıma batıyorum. Uzat. Örümcek yap. Yandaki tığ batısına kapa. Uzat. Örümcek yap. Yandaki tığ batısına kapa. Bir dakika arkadaşlar. Şu şekilde altımız bu şekilde gidiyor. Gördüğünüz gibi örümcek yaptık. Tığ batısına battık. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Biraz daha göstereyim. Gösterebiliyorumdur umarım. Uzattım.
Size göstermek için şu şekilde yandaki tığ batıma örümceğimi kapattım. Uzattım. Örümcek yapıp yandaki tığ batısına kapattım. Şu şekilde alt tabanımı oluşturuyorum. Örümcek geçerek görüyorsunuzdur net bir şekilde. Bütün altımızı örümcek geçerek tamamlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben örümceklerimi yaptım. Örnek çıkarmak adına bu kadar yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi aynı renk ipimi alıyorum. Elime doladım. Şimdi başlayacağız örneğimizi yapmaya. Şimdi göstereyim size. Şimdi 1, 2 tane örümceğimi uzattım. Uzatıp arasından geçip kapattım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane zincir yaptım. Şimdi bu 7 zincirime fıstık yapacağım arkadaşlar. Niye sabitlemiyor anlamadım. Bu şekilde fıstık yapıyorum. Göstereceğim örneğimi. Çok tatlı bir örnek olacak. Sıralı sıralı. Şimdi fıstığımın burasını yaptım. Aramdan geçip fıstığımı bu iki aramdaki örümceğimden geçip kapattım. Geçtikten sonra 1, 2 tane zincir atıp yandaki örümceğimden yine 1, 2 tane alıp yine uzattım onları. Onların da arasından geçip buraya kapattım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir yapıyorum. Tekrar bir fıstık oluşturacağım. Bu şekilde fıstığımızı oluşturalım. Şöyle geçiyorum. Yaptım fıstığımı, aradan geçip tekrar bu yandaki iki örümceğimin arasına aldığım kapattım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi 1, 2 zincir atıp tekrar 2 tane örümcek aldım, uzattım. Onların da arasından geçip kapattım. Bu şekilde. Bu şekilde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir yaptım. Bu şekilde. Şimdi buraya da bir tane fıstık yapacağız. Buraya da bir fıstık yapıyorum.
Allah'ım, tığımı değiştirme zamanı geldi. Bu tığıyla artık yapamıyorum. İlk aldığım zamanlar, ilk yazmaya başladığım zamanlarda günde 2 tane tığ kırardım. Çok şükür tam 2 senedir tığ kırmıyorum. Bir de bakıyormuşuz videoyu yarıda kalıp tığ kırıyormuşum. Allah korusun. Şimdi bu şekilde tekrar bir fıstık oluşturdum arkadaşlar. Arasından geçip burada 2 tane örümceğimden aldığım yerden tekrar girip kapattım. Şimdi bakın 3 tane sıralı fıstığımız oldu gördüğünüz gibi. Şimdi 1, 2, 3 zincir yaptım. Arkasını döndürüp şu aramdan, şu fıstıkların arasından girip 3 zincirimi kapattım. 1, 2, 3 zincir yaptım. Tekrar aynı araya girip 3 zincir kapatıp yuva oluşturdum. 1, 2, 3 zincir yaptım. Şimdi yandaki diğer fıstık aralarıma girip kapatıp 1, 2, 3 zincir yapıp tekrar arasına girdim. Yani şurada arkada 2 tane yuva oluşturdum. Döndürüyorum oyamı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yapıp bir fıstık oluşturuyorum arkadaşlar. Oluşturmaya çalışıyorum. Oluşturamıyorum. Allah'ım, ben bu gerçekten normalde bu kadar yavaş, bu kadar şey yapan bir insan değilim ama niye bu kameranın karşısında bir türlü beceremiyorum, anlamıyorum. Her neyse, yapabildiğimiz kadar, anlatabildiğimiz kadar inşallah. Tekrar böyle fıstık oluşturdum. Aramdan girip şurada 3 tane yaptığım yuvamı girip kapattım. 2 zincir yaptım ve yandaki diğer yuvama girip kapattım. Bu şekilde. Şimdi buraya da bir fıstık oluşturuyoruz. 7 tane zincir yaptıktan sonra bir fıstık yapıyorum. Şu şekilde. Oyam çok fazla uzatmayacağım videoyu. Bir tane örnek yapıp kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya da fıstığımızı tamamlıyoruz. Şu şekilde aramdan geçip bu aynı yuvama kapatıyorum ve 1, 2, 3 zincir atıyorum. Şu şekilde. Dönüyorum. Bu arama iki fıstığımın arasına girip 3 zincirimi kapattım. 1, 2, 3 tane zincir atıp aynı yere girip burada küçük bir yuva oluşturdum. Döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir yapıp Burada tekrar bir fıstık oyası oluşturacağım. Bakın şimdi oyam bitiyor. Merak etmeyin, çok uzatmayacağım oyamı. Şu şekilde devam ediyoruz fıstığımı yapmaya. Devam edelim. Devam ediyorum. Fıstığımı oluşturdum. Aramdan geçip kapatıp şu 3 tane yuvamı olduğu yere kapattım. Bir zincir atıp kopardım. Şimdi oyamı göstereceğim size. Buraları da yakalım. Yaktım arkadaşlar. Şimdi oyamın güzelliğini size göstereceğim. Burada şu şekilde olacak. Dağ gibi görüyorsunuz zaten. Bu şekilde olacak. Çok güzel bir oya oluyor. Tabii ben şu an ütülemediğim için bu şekilde gözüküyor. Bu arada alttaki örümceklere aynı şekilde yapmaya çok dikkat edin. Yoksa dağınız böyle yamuk yumuk durur. Bu şekilde durun, göstereyim iyice kalıplaştırıp şöyle iyice elimle. Şu şekilde oluyor oyamız. Umarım siz de yaparsınız, beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. 400 aboneye ulaştık. 1000 aboneye çok az kaldı. İnşallah Allah'ın izniyle, sizin izninizle 1000 abone olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.